Arkadaşlar, herkes Berke Hoş kanalına hoş geldi. Bugün sizinle birlikte e, ki çay koymayı ben bilmiyordum. Hep bana annemler koyuyordu ve ben de anneannemden böyle bir çay buldum. Küçük küçük. Sonra kendime bir tane şöyle içinde arkadaşlar göstereyim. Dökülecek mi bilemedim ama içine göremiyoruz. Aga be, siz gö- Arkadaşlar ben koyamıyorum. İşte burada dem var. Burada gördüğünüz gibi su var. Hatta şöyle göstereyim. Evet. Suyumuz. Sonra böyle bir kendime çay koydum. E, ben e, İngiliz çayı çok güzel. Sütlü çay. Yani ben şöyle söyleyeyim size çayın tarifini. Şimdi ilk biraz dem koyuyorsunuz böyle ama çok fazla değil. Ee, biraz da su ama sütü bayağı çok koyuyorsunuz. Yani sütü çok sevenler çayla birlikte öyle koyun. Bence çok güzel. Herkes Berke Official kanalına abone olmayı unutmasın, like atmayı unutmasın ve herkese bay bay.